Merhaba arkadaşlar. Şimdi size e, branch nedir onu anlatmaya çalışacağım. E, şimdi nereden başlasak? Şimdi branch zaten e, dal demek. Yani bir projenin bağımsız bir kopyası gibi düşünün. E, ağacınızın bir gövdesi olsun ve bu gövde örneğin şu projeniz olsun. Bu ağacınızın gövdesi. Ve bunun dalları var. Yani branchleri var. Gövdenizde, ağacınızın gövdesinde hiçbir şey bozulmadan, yani değişiklik yaparsınız, sonra isterseniz e, birleştirirsiniz. Ama ağacınızın gövdesi bozulmaz. Yani ana proje bozulmayacak. Herkes kendi branch'inde çalışacak. Şimdi daha da net anlatmaya çalışacağım. Şimdi clear dedim. <coughs> Git branch dedim. Bakın, şu an bu main'de. Genelde bu main veya master olur zaten. Şimdi <coughs> main, yani yanında yıldız olan, yani sen bu branch'in üstünde çalışıyorsun demek. Mesela di- bir diğer komut da şu. Git checkout Recep dersen zaten bakın, git branch mevcut branch listeleri branchleri listeliyor. Git checkout Recep dediğim zaman e, tekrar git branch diyeceğim. Bakın, yıldız nerede? Recep'te. Yani main dalından çıktı şu an. Recep dalına geçti. Clear, git branch, e, pardon, git switch var bir de main. Ne yaptı? Şu an checkout'la aynı işlem aslında. Bu sadece daha modern haliyle kullanılan bir şey. Şimdi örneğin şu branch sileyim ben. Git branch tire d diyorsun. A P I frontend. Sildi. Deleted branch dedi bak. Tekrardan Recep'i de sileceğim. Sil abi. Git branch listele. Bak, şu an sadece main var. Clear dedin. Clear. Git branch version bir dedim. Şu an tekrar listeleyeceğim. Şu an bak geldi. Git switch version bir dedim. Bak, şu an geçti. Yıldız nerede? Bunun pratiğini yaparsınız. <coughs> Ekstradan şöyle bir şey anlatabilirim. Git checkout tire b dersin. Ee, ve Recep dersin. Hem bir branch oluşturursun hem de o branch'i direkt geçersin. Ne demek istedim? Şunu demek istedim. Version bir ile main varken Recep açıldı ve yıldız şu an Recep'in yanında. Yani o dalın üzerinde çalışıyorsun. Git branch d Recep diyemem. Error verir. Git checkout version bir derim. Tekrar derim. Clear.
Ne yaptım? Recep'i sildim. Ekstradan tekrar Recep'i kurmak, silmemin sebebi şu. Switch ile kuracağım. Recep. Aslında checkout tire b'nin aynısı işte. Bunun da modern halini göstereyim dedim. Listele. Recep'i kurdu. Switch C ile geçti üzerine o dalın. Yani bu dalın üzerinde çalışıyor. Git checkout ya da switch. Bunlar size kalmış. Ben göstereyim. Main, clear. <coughs> Git branch. Şimdi ben Recep'i sileceğim. Evet. Sil. Clear. Şimdi asıl konuya geliyoruz arkadaşlar. Branch'te işiniz bitti. Başka bir şey var mı? Yok. Şimdi merge işlemine geçeceğim. Şimdi ben main'deyim. Yani ağacın gövdesindeyim. Projenin ana kodu bu. Benim büyük bir projenin içinde olduğumuzu düşünün. Sistemi çok güzel yazılmış bir kod olarak düşünün. Ciddi bir işin içinde, maaşlı bir işinizin içinde, risk, ne bileyim, her şeyi düşünün. Çalışan bir sistemin var. Neden ağacın gövdesini bozasın ki? Ne yaparsın? Git checkout. Neredeyim ben şu an? Main'deyim. Derim ki version bire geç. Geçtim. Şu an bu branch'in üzerinde çalışıyorum. Ben şu an ana projeme eklemeler yapıyorum. Ekledim. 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 Sistemi şimdi test ettim. E, Bir sıkıntı olmadığını gördüm. E, projede herhangi bir sıkıntı, bir yanlış, hiçbir şey yok. Ve ben şu an bu version birde yaptığım işlemleri e, main branch'ine merge edeceğim. Nasıl yapacağım? Şu an ben version birdeyim. Git commit hatırlarsınız. Zaten ben hemen şuradan bir bunu da stage alanı ekleyeyim. <coughs> Bunu şu an commitliyorum. Proje değişiklik yazamadım be. Ha. Bunu commit ettin. Ne yaptın şimdi sen? Version birde proje değişiklik yaptın. Tamam mı? Ben şimdi switch dedim. Main'e geçtiğim anda bakın ben ne ekledim? Şunları ekledim, değil mi? Bu projenin de ana gövdesinde ben bu işlemleri yaptım. Test ettim. Bir sıkıntı görmedim. Şimdi ben switch main dediğim zaman bakın bu gitti buradan. Çünkü ne dedim? Ağacın gövdesini bozmayacağız dedik. Yani yeni bir branch, yani ağacın dalında bir işlem yaptık. Şimdi bunu gövdeyle birleştireceğiz arkadaşlar. Ne yapacağız? Git merge. Nerede nerede ben değişiklik yaptım? Git checkout version bir.
Tamam. V bir diyorsun, bunu merge ediyorsun. Bak, tekrardan geldi. Sen şu an yaptığın o tüm değişiklikleri ana gövdene ekledin. Yani projenin hamına ekledin. Çünkü sen bunu test ettin, gördün bir sıkıntı olmadığını ve projenin ana hatlarına ekledin. Branch bu şekilde. Tabii daha çok şey var. Ee, remote branch'ler var. Origin main gibi. Onlar da genelde sunucudaki dallar. Onu ya oralar çok karışık. Ben onları da anlatmaya çalışacağım elimden geldiğince. Elimde bir tane sunucu var. Kafa karıştırmak istemiyorum. Burada fetch işlemi, e, pull senkron yapıyorsun mesela. Push ederken de kendi branch'ini gönderiyorsun. Yani aslında bu push'u yaparken sen git push origin version bir dediğin zaman aslında GitHub'a gönderiyorsun. Neyse, bunları detaylı anlatacağım. Şimdi kafa karışmasın. Yani burası anlaşıldıysa zaten oralar daha iyi anlaşılır. Önemli olan temeli alabilmek. Yani ben şu an burada ana projemi çalıştım. I D E üzerinde bu değişiklikleri ekledim. Bunun önemli olan tarafı şu. Siz burada beş bin on bin satırlık kodla uğraşıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Hani bu e, böyle altmış elli satırlık kodda da olur da hani bu bir işin içindeyken bence çok mantıklı bir şey branch'le çalışmak. Ya örneğin bir <coughs> ne bileyim yapay zekada çalışıyorsundur, backend'de çalışıyorsundur, frontend'de çalışıyorsundur. Hani bir branch açıp e, tüm branchlerin üzerinde işlemler yapabilirsin. Hani ana projenin hattını bozmadan ve sonrasında merge edersin. Çok da güzel çalışır yani projelerin. Kısaca bu şekilde. Başka bir şeyden bahsedebilir miyim? Ee, ne dediğim gibi hani bir de bu conflict, conflict durumu var, çatışma durumu var. Ee, bunlar genelde Türkçe kaynak bulamadım. Ben hep e, ChatGPT ile ve araştırarak bu sunucu tarafında çakışmalar, I D E'de çakışmalar oluyor. Onlardan bahsedebilirim. Da şimdi bunları tek bir videoda ben anlatmayayım. Bu video böyle kalsın arkadaşlar. Evet, küçük yani tavsiye olarak hani bu merge işlemini önce küçük branchlerle deneyin. I D E merge'leri görsel olarak yönetmek için harika bir araç bence. E, Git komut satırında da aynısı olur ama I D E'de yeni başlayanlar için çok daha rahat. Bunları bence e, deneyin böyle. Eliniz alışsın. Ve bu şekilde. <coughs> Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize cici bakın.